7.02'de uyandım. Sabah dolmuş. Aa, yeni taşınan zengin geldi. Ne var zengin?
Hmm.
Ne istiyorsun benden?
Sen kimsin böyle?
Ben buraya yeni taşındım. Fakirim ben.
Pis fakir, bu ev nedir böyle?
Ne güzel ev işte. Gider misin? Git buradan.
Hayır.
Ah, ne vuruyorsun? Yürü git evine.
Pis fakir seni. Neyse ya, ben de şöyle bir yüzeyim.
Herkes de benimle dalga geçiyor. Bakayım.
Şöyle atlayalım hatta.
Ne güzel bir havuzu var. Benim evim de böyle. Yemeğim bile yok. Evi de bir sürü elma. Bu eve bakalım. Ev 9 elmasmış. Bir bloğunu alsam elmas. Bir bloğunu alsam almış.
Pis fakir. Bu elma bu elmaslardan almak ister misin?
Ne var? Evet.
Alamazsın ki ha ezik. Git çalış köle.
Of ya. Baksanıza ne güzel ev. Satılık ev 9 elmas. Bir bloğunu alsam şu evden. Bu evi alabileceğim. Neyse ben zenginin evine gideyim. Belki bana bir görev verir. Aa, market varmış. Merhaba marketçi abi. Ne satıyorsun?
Ee,
Kazma, ekmek, kılıç var.
benim kazmam var, ekmeğim var, kılıcım var. Ne istersin?
Tahta kılıçla bir ekmek alabilir miyim?
Tabii ki de alabilirsin. Buyur. Ama bunun bir ücreti olması lazım.
Ama benim param yok o zaman.
O zaman buradan yürü git.
Tamam diyor. Sizin.
Bir dakika bekle. Gel buraya.
Aa, zengin beni çağırıyor.
Gel gel.
Ne oldu zengin?
Sana görev vermemi ister misin?
Karşılığında bana elmas verecek misin?
Evet.
Tamam o zaman.
Ama ü-
Ne görevi istiyorsun?
her gün bana 10 tane ekmek alıp getireceksin. Ve o, o
Ama benim ekmek alacak param yok.
Tamam o zaman al şu bir tane elması. Git bana her gün ekmek al. Bu her gün ekmek almaya yeter zaten.
Ama bu bir günlük ekmek için.
Ben sana devamını getiririm. Sen git.
Teşekkürler.
Merhaba fakir.
Köylü amca, bir tane taş kazma kaç elmas?
Bir.
Ben şimdi zenginden ekmek için bir elma aldım. Bir elmas aldım. Yanlış söyledim.
Evet.
Elmas aldım ama kazma alıp elmas bloklarını alacağım onun. Al abi bunu. Bir tane taş kazmanı alıyorum.
Tamam. Al al buyur.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Ay şurada uzanalım birazcık ya.
Evime gideyim. Akşam da oluyor. Zengin uyuyunca evine gidip bloklardan çalacağım arkadaşlar.
Şöyle elmas kılıcımız.
Crafting. Ya bir şey yapacak malzemem yok. Camlarım.
Acaba bu evi alsam mı ya? Zaten çok zenginim. Belki alırım.
Hayır. Zengin o evi alırsa burada yaşamak zorundayım.
Büyük ihtimalle alırım.
Neyse. Zengin birazdan uyur. Ben gideceğim şimdi. Bakalım camdan. Uyumuyor.
Ah, of, uykum geldi. Uyuyayım da yarın sabah şu fakir bana ekmeklerimi de getirsin.
Uyudu. Sessizce gidip kazacağım onun elmaslarını.
Ah, ne güzel yatak.
Alıyorum arkadaşlar. Hih!
Oo,
Elmas blok gelmedi. Burayı da kapatmam lazım.
ay.
Bir tane toprakla kapatacağım. Yoksa fark edip beni öldürebilir. Biraz da yüzüm gelmişken. Oh, serinledim. Biraz da oturayım şöyle. Bakayım uyuyor hala. Neyse ben de gidip uyuyup sabah olsun. Ama ekmek borcumu ne yapacağım bilmiyorum.
Ah, yeniden sabah oldu.
Sabah oldu. Hadi şu fakir benim ekmeklerimi.
Kapımı kapatayım biraz evde. Bu ne böyle? Evimde örümcek ağları var. Çok kötü evim. Neyse kırayım biraz.
Ya şu fakir de ekmeklerimi bir getirmedi ya. Ben şunun evine gideyim de bir sorayım. Nerede kaldı ekmeklerim?
Temizledim ağları. Ah, o ne? Zengin geliyor.
Fakir,
Efendim zengin.
benim ekmeklerim ne oldu?
O senin verdiğin elmas kayboldu.
Nasıl kaybolur ya? Kaybolamaz.
Marketçi çaldı, ekmeğimi vermedi.
Şaka mı yapıyorsun sen?
Hayır, git orada elmasın. Marketçiye git. Git evimden.
Tamam. Marketçi. Elmaslarım.
Arkadaşlar evim.
Hayır. Sen elmaslarımı ne yaptın? Hayır, ben elmaslarını çalmadım senin.
Zengin.
Senin elmaslarını,
Arkadaşlar elmaslara bakın. Hemen almalıyım birkaç tane.
senin elmaslarını fakir çaldı.
5 tane elmas aldım.
Nasıl ya? E ne yapacaktı ki?
Görmeden gitmem lazım.
Ekmek alacaktı hani? Hayır. Bana dedi ki bana kazma ver. Ben zenginin evindeki elmas bloğu kırıp evi alacağım.
Hayır.
Sen ciddi misin? Evet.
Marketçi abi sırrımı söyledi. Ne yapacağım ben?
Cid- Ciddiyim.
Kapatayım kendimi.
Bekle ya.
Hayır, zengin geliyor.
Lan fakir!
Efendim zengin.
Pis fakir.
Hayır, vurma.
Elmasım nerede lan benim? Ya kim mi lan seni?
Elmas. Hayır, yapma.
Ver lan elmasımı. Ver.
Al, bir tane verdin sen bana.
Bekle bekle sen dur. Ben insan yapacağımı biliyorum.
Ama hadi git git git.
Pis fakir. Pis fakir.
Git buradan. Hayır. Ne yapıyorsun evime? Ne yapıyorsun?
Pis fakir. Sen bunu hak ediyorsun.
Hayır.
O iğrenç evi hak ediyorsun.
Hayır.
Hatta cehennemde yanacaksın.
Hayır. Hayır, yapma.
Pis fakir.
Hiç param yok.
Neyse ya, bu fakir kalsın burada. Ben de gideyim şu havuza geleyim. Lan benim köşedeki elmas bloğum nerede?
Aa doğru. Bu fakir çaldı.
Onu da fark etti.
Bu fakir çaldı.
Hayır. Hayır.
Fakir 9 elmasımı ver.
Ben nereden bulayım senin 9 elmasını? Git bu evimden.
Bloğumu çalmışsın pis fakir. Bana
Bu bloğu ben çalmadım. Git buradan.
dükkancı abi söyledi bana.
Hayır, ben çalmadım. Git buradan. Uyuyacağım ben.
Kazma alıp orayı kıracağını söyledi.
Hayır hayır, yalan söylemiyor.
Bekle sen bekle, senin günün gelecek.
Sen bekle. Git sen git.
Senin belanı yiyeceğim biraz.
Hadi git uyu sen, git uyu. Yallah. Arkadaşlar şimdi gidip biraz alışveriş yapayım çaldığım elmaslarla. Marketçi abi. Bu sefer bana biraz yemek verir misin? 10 ekmek kaç elmas abi?
Bir elmas.
O zaman al bir tane elmas. Ben de buradan 10 tane alayım ekmek.
Tamam. Al ekmeklerini.
O zaman kılıç ne kadar abi?
Hangi kılıç istiyorsun?
Tahta kılıç ne kadar?
Tahta kılıç bir elmas.
O zaman al bir elmas daha. Bak, bunların hepsini zenginden çaldım ama söyleme, tamam mı abi?
Tamam. Tamam tamam söylemem, merak etme sen.
Ama versene, yetişemiyorum ben. Tahta kılıcı aldım.
Al, al şuradan.
Abi tahta kazma da ver bana. Al bir tane daha elmas.
Tamam, al sen.
Oh, çok güzel. Bir elmasım kaldı. Bunu al abi.
Ben
Bir 10 ekmek daha ver. Onunu kendim yiyeyim, onu da zengine götüreyim abi. İyi günler.
tamam. İyi günler.
Zengin.
Aa, fakir geliyor. Ne var lan fakir?
Al günlük ekmeğin.
Teşekkürler. Al sana bir elmas. Hatta iki tane, bir tane daha verdim.
Teşekkürler. Oo. Bana 7 tane daha verir misin çalışınca?
Rezil veririm ama hırsızlık yaparsan bir daha seni cezalandırırım.
Tamam git. Pis seni.
Sen bana vuramazsın pislik.
Buradan. Sensin pislik.
Marketçi abi şu evi satıyor mu acaba ya? Bir sorayım.
Uf ya, zengin alırsa burada yaşamak zorunda kalacağım.
Marketçi abi.
Efendim. Şu yandaki ev satılık mı? Evet, ben satıyorum. 9 elmas mı? Evet, 9 elmas. Niye, alacak mısın? Evet. Böyle bir kaç gün sonra alırım.
Arkadaşlar çok güzelmiş.
Böyle 7 gün sonra falan alırım.
Ama alırsam beni öldürecek.
Tamam.
Hayır, eve gelecek.
Sen sen
Kaçmam lazım.
sen sen gel, tamam mı? Tamam abi.
Hayır, hayır, hayır.
İyi günler.
Oh, sakladım.
Evime gideyim ya.
Görmedi. Görmedi, eve geldim.
Şöyle elmaslarımı chest'e dizeyim. Bir dakika. Benim
Abiye sorayım mı?
elmaslarım nerede?
Marketçi abi, bu evi bana verebilir misin?
Elmaslarım nerede benim? Bir dakika, bir dakika.
Hayır, çaldığımı öğrendi.
Lan fakir!
Efendim.
Sen mi aldın lan elmaslarımı?
Hayır, bende sadece 2 tane var. Bunları da sen verdin.
E benim elmaslarım nerede?
Bilmiyorum.
Onları bulacaksın.
Hayır, yakma, git buradan.
Bulmazsan elmaslarını senden geri alırım. Hem de üstüne üstlük bu evi alıp gözünün önünde yakarım.
Tamam. Hayır. Ama ben nereden bulacağım o kadar elması? Üstüm başım yırtık. Kendim bulamıyorum.
Bulacaksın, benim sorunum değil o.
Tamam, yürü git evine. Paracı seni.
Sen git pis. Pis fakir.
Sensin fakir. Zengin olmuşsun da adam olamamışsın. Bak bak ne yapıyor evinde. Neyse.
Böyle bir büyü masamıza gezelim de böyle büyü kitaplarını okuyalım ya.
Gezeyim biraz.
Ben kitap okumayı severim.
Havuzunda yüzeyim gizlice arkadaşlar.
Şöyle ekmek de yiyelim hatta.
Çup çup çup.
Oh, güzel bir şey ekmek.
Oh.
Neyse, şöyle ayakkabımı giyeyim, bir de pantolonumu giyeyim.
Yüzüyoruz. Ferahladım.
Böyle kıyafetler direkt giysin ya.
Buradan da atlayayım bari.
Neyse havuza gireceğim ben ya. Çok sıcak hava. Yaz da geldi. Lan fakir, sen ne yapıyorsun?
Hayır, bir şey yapma bana.
Sen benden izin aldın mı?
Hayır, serinlemek istedim sadece.
İzin alacaksın. Sadece ben burada yüzebilirim. Burada yüzmek istiyorsan iki elmas vermek zorundasın.
Hayır, ben de yüzeceğim.
Çünkü bu tamam.
Al o zaman.
Hadi yüz.
Oo.
Bir saatin var.
Tıp tıp tıp
Neyse ya, ben de şu fakirin bir evine bakayım da neler varmış.
tıp. At.
Iy pis fakir.
Oturayım bari. Oh.
Sadece yatağıyla crafting table'ı var ya.
Oh.
Fakir.
Bir saat sonra.
Böyle
Oh. Uyumuş, uyuyakalmışım burada. Bir saat olmuş. Aa, ne yapıyor zengin benim evimde? Zengin, çık evimden. Hayır, ne yapıyorsun?
senin pis evini yıkıyorum.
Hayır, ne yapıyorsun? Git bu evden.
Sen karışamazsın pis fakir.
Git bu evden. Hayır. Al bunları.
Sen bana ne hakla vurursun?
Hayır, vurma bana, vurma. Git bu evden. Kötü.
Senin yatağını da kırarım.
Hayır, kırma.
Tamam mı? Adam ol.
Yürü git. Kırma evimi.
Kapısız kal inşallah.
Sen kapısız kal. Hayır, kapımı kırdı.
Al bu da iğrenç toprakların. Artık ne yaparsın? Al pis kapını da al.
Sen ye bu toprakları, terbiyesiz.
Dükkancı abi. Bana şuradan bir hokkabaz iksiri versene.
Evimi de yıktı ya.
Tamam. Abi ücreti kaç? 4 elmas.
Arkadaşlar evime gireceğim şimdi.
Buyur abi, atayım sana şöyle. 1,
Gir.
2, 3, 4.
9 tane çalıyorum arkadaş.
Al abi, bana şuradan bir iksirimi ver.
Gidiyorum.
Sağ ol abi, teşekkürler, iyi günler, kendine iyi bak. Şu pis fakire de bir şey verme.
Tut tut tut. Ya sen git ya. Karışma ona.
Sana ne pis fakir, sana mı soracağım ben?
Kötü zengin. Kötü. Git evine uyu. Uyuyalım. Gece olmuş.
Uyuyayım ya. Bu fakirle uğraşamam.
Gece olmuş ben. Ben de uyuyayım. Gece olmuş. Çaldığım elmaslarla gece geleceğim.
Oh,
Alacağım.
sabah oldu ya.
Marketçi abi, bu evi sen mi satıyorsun?
Evet, ben satıyorum. Ne oldu ki, alacak mısın?
9 elmas getirdim, al. Eve taşınabilir miyim artık?
Nasıl sen?
Al abi.
Ama zengin alacaktı o evi.
Veremiyorum. Ben zenginden daha önce aldım ama. Evin anahtarını verir misin?
Tamam. Al buyur. Geç yeni evine, hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkürler.
Anlamadım, sen bu elmasları nereden bulduysan.
Çalıştım abi. Arkadaşlar kurtuluyorum bu evden. Yatağımı aldım, bunu da aldım. Oh.
Şöyle bir
Yeni evime gidiyorum.
ya ben evi almaya gittim. Pis fakir de oraya doğru gidiyor. Ne yapacak acaba?
Neyse bunları kırayım artık, aldım evi de.
Aa, abi ben evi alacağım da bugün.
Evimi yazayım mı? Fakiri.
Evi fakir aldı kardeşim. Nasıl ya? Ben alacaktım onu.
Oo, yeni evim.
Sen niye ona verdin ki? O daha önce geldi.
Çalış.
Sen daha önce gelip alsaydın.
Oley, yeni evimde.
Bekle abi, ben o evi yıkmaz mıyım, yakmaz mıyım?
Ya geldi yine ya.
Pis fakir.
Efendim ne istiyorsun yine?
Ben alacaktım lan bu evi.
Ne vuruyorsun?
Sen nasıl burayı alırsın lan? Ha?
Çalışıp aldım, sana ne?
Ben alacaktım burayı.
Ama ben aldım. Git buradan. Benim evim burası.
Bekle bekle sen.
Git, gelme bir daha.
Sen ne?
Ben de burada uğraşayım bir şeyler.
Ben bu ben gece bunun evini yakacağım.
Oh.
Geceyi beklesin o.
Baktım. Bak.
Şöyle eski evine de bakayım, bir şey bırakmış mı?
Hayır, bırak eski evimi.
Gerçi gerçi fakirin eski sana ne?
Eski evimi bırak. Çık buradan. Ya benim eski evim. Git. Kendi evine git.
Çekil şu yoldan pis fakir.
Kötü zengin seni.
Senin bu yollara ayak basmaya hakkın yok.
Tabelamdan da. Senin yok. Kötü.
Luçitik.
Sensin o ciddi.
Şöyle havuzumuzda gidelim bir. Ya ne şanssızım ya. Benim havuzumun yanında yapmışlar evi.
Evimi de al.
Bu pis fakir yanımda yüzerken beni izleyecek.
İnşallah ayağın kayar. Aha, kaydı düştü.
Allah! Ayağım!
Kafasını vurdu.
Ayağım!
Hayır.
Of!
İyi misin zengin?
Sana ne pis fakir. Aa!
Kafan kopar inşallah. Yürü git.
Senin de inşallah. Ah! Of ya! Sakatlandım galiba.
Kötü seni.
Uzanmam lazım. Of!
Arkadaşlar akşam olunca bir planım var. Marketçinin elmaslarını çalacağım.
Ya neyse ya, şu pis fakir beddua etti galiba. Ben akşam olsun onun evini yakmayı iyi bilirim. Beklesin o. O evi iyi, iyi görür. Hatta şu eski evini de kırayım da kökten. Bir daha evsiz kalsın.
Nereye gidiyor bu ya?
Of ayağım ya.
Ayağı da düştü, iyi oldu.
Of, birazcık hızlı yürüyemiyorum. Ah,
Nereye gidiyor ya? Ne yapıyor?
neyse yıkayım şurayı.
Oh, inşallah o evi yakacağım ben.
Sen ne akla yaparsın bunu? Git buradan, git.
Sana ne? Pis fakir.
Kılıcım var benim, git.
Benim de elmas kılıcım var.
Hayır.
Git buradan.
Bırak evimi.
Sana sormayacağım.
Ben de senin evini kırarım. Bekle sen şimdi.
Hele bir kırmaya çalış, ben ne yapıyorum?
Bekle sen şimdi. Kırıyorum, kırıyorum.
Heh, gidiyor şunun evi ya.
Aa, kırılmıyor.
Artık şunun pis evi gidiyor.
Bak zengin bak. Ben ne yapıyorum?
Ne yapıyorsun sen? Ah ayağım. Koşamıyorum da. Ah.
Koşamıyor.
Of.
Aa, kırılmıyor.
Hayır, kıracak mı bu? Ah, böyle işte kıramazsın.
Kırılmıyor.
Pis fakir seni.
Hayır, git.
Git buradan.
Sen git.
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 Of ayağım ya.
Git.
Senin bedduan yüzünden oldu kesin.
Evet, ben dedim.
Of.
Kopsun ayağın senin. Terbiyesiz.
Ah, çukura düştüm.
Oh neyse, yüzüm bari enayinin al.
Yardım edin. Çukura düştüm.
Aa, enayi çukura düşmüş.
Hayır.
Nerede bu?
Hayır.
Lan salak, ne yapıyorsun orada?
Yardım et. Fakir, yardım et bakacağına. Kır şurayı.
Elmas vereceksin mi?
Tamam, al elmaslar senin olsun.
Oh ver.
O- Ah ayağım.
Hadi geç, geri geç. Daha fazla ver.
Ne istiyorsun lan daha pis fakir?
Daha fazla vereceksin.
Tamam al, yeter ki beni kurtar. Al.
Ver onları da ver.
Bana ah
Aferin sana.
ah ah.
Ha, kal orada artık.
Hayır.
Çıkamazsın.
Hayır.
Ha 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 ha. Ne yapıyor bu ya? <gasps> Yerden evine giriyor. Hayır, onun çok güçlü aletleri olduğunu unuttum. Benim evimi yıkabilir.
O fakire göstereceğim gününü. O
Kapatacağım kapılarını.
o beklesin ya, o beklesin. Yapacağımı biliyorum.
Neyse, en azından 6 tane elması oldu.
Beklesin o.
Bana bir şey yapamaz ki.
Bakkalcı.
Ne yapıyor ya? Marketçiye gitti yine.
Bakkalcı. Efendim. Bak bu fakire var ya, bir daha bir şey verirsen seni soyarım, tamam mı? Gerçi senin pis itemlarına ihtiyacım yok da yakarım hatta seni. Bir daha verecek misin lan? Tamam tamam, git.
Sen bakkalcıyla nasıl konuşuyorsun?
Vermeyeceğim. Sana ne lan pis fakir? İstediğim gibi konuşurum.
Buradan. Git.
Senin konuşmaya bile hakkın yok. Sen benim nasıl konuştuğumu sorguluyorsun bir de.
Git.
Bekle lan sen, bekle, yapacağımı biliyorum.
Sen bekle, bitireceğim ben seni.
Bekle sen.
Terbiyesiz seni.
Ah ayağım ya. Az kaldı geçmesin ama.
Ben şimdi senin işini bitireceğim.
Of. Neyse ya şuradan alttan yol yapacağım ben.
Oh, kayboldu ya. Yine mi deliye düştü? <laughs> Sessizce evine gideyim.
Beklesin o beklesin.
Kapıyı da kırayım böyle ya. İyi olsun, kapıyı da kırayım. Oh.
Beklesin. Ben onun evinin altına yol yapıyorum şimdi.
Arkadaşlar 150 tane elması oldu. Bunun hiç odunu yok mu ya? Kendi de odun zaten bunun. Hiç odunu yok ya. Bu nasıl adam? Neyse, kapı mı?
Neyse şunun evinin altına yolumuzu.
Şunları da alayım bari. Oo. Kendime zengin kapısı yapacağım şimdi. Sen git kötü kapı.
Neyse burayı iyi.
Buraya koyacağım. Buraya koyacağım. Buraya koyacağım. Oo. Ondan daha güzel oldu kapı. Bu sesler ne böyle ya? Aman neyse.
Aha duydu galiba beni. Aa gitti. Neyse ben de evime döneyim ya.
Yüzüm biraz.
Evime döneyim.
Şıp şıp. Hey. Fakirim ben, yüzerim zenginin havuzunda. Hii, ne yapıyor orada? Beni görmemesi lazım.
Benim kapım nerede böyle?
Hayır, kapısını aldığımı öğrendi.
Bir dakika düşündüğüm şey. Elmasım! Elmasım nerede?
Boğuluyorum. Hayır, hayır, boğuluyorum.
Hayır. Nerede bu pis fakir?
Görmedi, boğuluyorum.
Aa, aa, pis fakir.
Hayır, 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 yakaladı beni, git.
Sen yaptın. Senin altından çıkıyor bu işler.
Git, git buradan, git.
Ah, pis.
Git. Ayağım senin Hayır, ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen? <laughs> Ne yaptın sen?
Kaçayım, kaçmalıyım, kaçmalıyım.
Evimi yaptın. Evimi yakıyor. Hayır. Evim yok oluyor.
Beklesin o. Ben ona gene yapacağımı biliyorum.
Hayır. <laughs>
Ha, böyle yanar işte evi.
Hayır, nasıl geldi bu? Hayır, ne yapıyorsun sen? Pis. Git, öldüreceğim ben seni. Yan orada. Yan.
Ah yanıyorum.
Yan. Yan.
Yardım edin.
Yan. Öl. Öl sen. Öl.
Oh yanıyorum.
Öl. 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 Öl.
Ah
Öl. Ölmüyor da.
pis.
Düş o deliğe.
Ah,
Hayır, ben alttan <gasps> yol yapmış buraya pis seni.
git.
Gel buraya sen.
Hayır.
Gel buraya.
Hayır.
Hayır, ateş de yakıyor. Gel buraya. Öl. Öl sen.
Bırak beni pis fakir.
Öl. Al halı. Özürlü. Hayır, yukarıdan geldi bu sefer de. Ne yapacağım? Hayır, yapma. Yapma.
Ah
Hayır, sıkıştım burada.
kapımı da almalıyım. Pis fakir kapımı almış.
Çıkacağım buradan. Hayır, yürü git buradan.
O, yansın onun evi.
Ben de senin havuzunu kırarım.
Ne yapıyorsun sen?
Havuzunu kıracağım senin.
Ne yapıyorsun?
Git.
Ne yapıyorsun?
Git.
Aa Allah.
Boğul orada.
Hayır. Çıkamıyorum.
Her yerini kıracağım senin, bekle.
Çıkamıyorum.
Artık ben de zenginim.
Ah, hayır. Hayır. Ölüyorum. Hayır.
Aa, öldü zengin. Zengin öldü.
Hayır. Ah.
Ne yapıyorsun sen? Pis zengin. Artık zengin benim.
Hayır. Olamaz.
Git bu şehirden. Git.
Rüyalarım.
Git. Git. Öldüreceğim seni.
Hayır.
Git bu şehirden. Hayır. Kaçma.
Ha,
Git.
alo.
Git. Ve sonunda fakir zengin olur. Zengin de fakir olur.
Of hayır ya.
Video izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.
Ben şimdi
Bu kadardı. İkinci bölümün gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.